Mısır mitolojisi, büyüleyici tanrılar ve efsanelerle doludur. Ra, güneş tanrısıdır, ışığı yaşamın kaynağıdır. Osiris, ölümden sonraki yaşamın tanrısıdır ve kardeşi Set tarafından öldürülür. Isis, Osiris'in sadık eşi, yaşamı ve doğumu simgeler. Horus, gökyüzü tanrısıdır ve Set ile savaşı, iyi ile kötü arasındaki çatışmayı temsil eder. Duat, ruhların Osiris'in karşısına çıktığı gizemli bir diyardır. Burada kalpler, Maat'ın tüyüyle tartılır. Hafif olan cennete gider, ağır olanı korkunç bir son bekler. Piramitler, ölülerin ruhlarını korumak için inşa edilmiştir. Mısır mitolojisi, yaşam, ölüm ve yeniden doğuş üzerine etkileyici bir anlatıdır ve yüzyıllardır ilham kaynağı olmaya devam etmektedir. Mitolojik bilgiler ilgini çekiyorsa beğenmeyi unutma. Yorum yapabilir ve takipte edebilirsin.